Tüm Kia Sportage kullanıcı arkadaşlara, herkese merhaba diliyorum. Videomu çekmeden önce aşağı yukarı bir yıldır yaşadığım bir sorun vardı. Birçok arkadaş da belki bunu yaşıyordur. Ön tarafta hafif viraj eğimli kırmızı bir ışık yanıyordu. Bunu sürekli arkadaşlar sorduğumuz zaman forum sitelerinden hep buradaki düğmeye basarak sorunun çözüleceğini ifade ettiler ama bu artık arıza durumundaydı. Bunu nasıl çözeriz diye birçok arkadaş yorum yaptı, ifadelerini beyan etti. Şu an ben bu sorunu giderdim. Nasıl yaptığımı size de anlatacağım. Aşağıda debriyaj müşürü var. Bu debriyaj müşüründen kaynaklanıyor. Şimdi debriyaj müşürü diyoruz ama debriyajın burada iki tane müşür var. Bu iki tane müşürü size ifade edeceğim. Hangisi ne işe yarıyor diye. İlk önce onları göstereyim size. Bakın bir tanesi burada debriyajı şu görmüş olduğunuz, odaklayacağım şimdi. Bu görmüş olduğunuz debriyajı bastığımız anda ki çalışan müşür. Arıza bundan kaynaklanmıyor. Eğer bundan kaynaklanırsa arızanız alt tarafındaki müşürden kaynaklanırsa bu zaman arabanız debriyaja bastığınız zaman çalışmaz. Yani bu debriyaja bastığınız anda arabanın çalışmasını sağlayan müşür. Bu debriyaj alt müşürü olarak geçiyor. Buna tekrar göstereyim. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi debriyaj buna basıldığını anlıyor ve araç bu şekilde çalışıyor. Ortadaki arızaya sebep olan ise debriyaj üst müşürü. Üst müşürü nerede? Onu göstereyim size tam. Üst müşürü şu an görebiliyorsunuz. Debriyajı bastığınız anda geri dönerken, bakın şu an bastık. Debriyaja basar konumda. Bıraktığım anda tekrar bu debriyajın bırakıldığını algılıyor. Bu aynı zamanda ne yapıyor? Vites değişikliklerinde biraz gaz artırarak sarsıntıyı engelliyor. Bakın tekrar şimdi debriyaja basıyorum. Bastığım anda boş bırakıyor. Tekrar döndüğü anda da debriyajı bırakırken de buna yavaş yavaş basıyor. Bakın görüyorsunuz. Bu debriyaj üst müşürü olarak geçiyor. Yani o şekilde bir arızanız olduğu anda bundan kaynaklanıyor. Debriyaj üst müşürünün size şimdi orijinal kodunu da vereceğim. Bu hangi Malzeme olduğunu da göstereceğim. Şu an elimde benim var. Yedek bir tane aldım ama şimdi parça kodu bu. Görüyorsunuz. Bu parça kodu. Ben yedek bir tane aldım. Burada. Böyle şuradan giriş soketleri var. Poşetin içinde olduğu için görünmüyor ama şöyle çevirmeye çalışayım. Burada iki tane soket giriş yeri var. Yani bu şekilde debriyaj bırakıldığında buna basıyor ve bu da buradan debriyajın bırakıldığını anlıyor. Yani içinde herhangi bir kart falan yok. Kart falan düşünmeyin. Normal mekanik bir sistem. Hani çoğu şeyde bu içindeki genelde bunu yani şu şekilde basıyorsunuz ya. Bastığınız anda bakın göstereyim, bastığınız anda içindeki yay var. Yay bunu itiyor. Bu yayın genelde kırılmasından bu arıza kaynaklanıyor. Ben size tavsiyem önce bunu bir sökün. İçindeki yayı bir kontrol edin. Yay eğer kırıldıysa bunu genişleterek yayı tekrar kullanır hale getirebilirsiniz. Ya da aynı yaydan bulabilirseniz aynı yayı kullanabilirsiniz. Ha bu tükenmez kalemlerin içerisindeki yayla birebir aynı. Eğer yay bulamazsanız onu da kullanabilirsiniz. Arabamızda bulunan debriyaj müşürü arızasını anlatacağım şimdi size. Bu arızada nasıl çözebiliriz diye. Arabamızın debriyajın alt kısmında ya da üst kısmında farklı modellerde bu yerleştirilmiş oluyor. Bunun şurada tırnakları var. Bunu tornavida ile buradan hafif bir şekilde bu araya girdiğiniz zaman bu bu şekilde açılacaktır. Bu açıldığı zaman iki tane şimdi çok elektronik kartı olan bir sistem değil, görüyorsunuz. Şunu şuradan çıkarıp tam net olarak gösterecek olursak, yaklaş biraz istersen net olarak. Bu aksam bunun içerisine girerek ve çıkarak debriyaja bastığınızda bu içeri doğru giriyor. Bu girdiğinde de bunlara temas sağlayarak sistemin çalışmasını sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir devre kartı falan yok. Bunun arızaları ne olabilir? Onları ifade edeyim. Bu tel kırılmış olabilir. Tel kırıldığından dolayı bu aksam bu sistemi çalıştırmak için içeri girip çıkmıyordur. Birincisi bu olur. Bir sonraki ne olabilir? Burada görüyorsunuz bunun birbirine temasını sağlayan metaller var. Bunların arasına toz, kir girmiş olabilir. Bu arayı temas sağlayacak yeri temizlediğiniz anda, bunu direkt bu öyle bir tornavidayla burayı temizleyebilirsiniz ya da WD-40 sıkarak bu araları temizleyebilirsiniz. Bu temizliği yaparak da bu teması sağlayabilirsiniz. Eğer buna rağmen hani şurayı da açalım. Şimdi burayı da göstereyim size. Hani bunun içerisinde bir devre kartı falan yok. Siz de kendiniz görebilirsiniz. Arka kısmı da çıkaracağım şimdi. Evet. Sensörün arka kısmı da bu şekilde. Buradan aldığı iletkenleri buradan diğer tarafa iletiyor. Yani gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok, aksamı yok. Bu çalışma prensibini bu şekilde geliyor. Böyle. Normalde burada geldiği zaman bunu böyle bırakıyor ve içeri gittiği zaman sistem çalışır vaziyete geliyor. Gördüğünüz gibi çok fazla bir kart falan değil. Başka bir arızası da olma ihtimali yok. Bu şekilde açarak kendiniz de bunu tamir edebilirsiniz.
Yay kırıldığını fark ettim içini açtığında. Yayı biraz genişleterek bu sorunu çözdüm. Şu an arıza giderildi. Herhangi bir ışık yanmıyor. Bunu da geri iade edeceğim. Sizlere de bu bilgiyi paylaşmak istedim. Yani hep debriyaj müşürü, debriyaj müşürü deniyor ama iki tane debriyaj müşürü olduğunu ben de bu şekilde aracı iki müşürü de çıkardım, kontrol ettim. Ondan sonra anladım ki burada iki tane müşür var. Bu müşürün arızasından böyle bir sonuç oluyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz paylaşarak diğer arkadaşların da bundan bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Bu şey burada bir tane şey var, vida var. Bu 14'lük alyan anahtarla sökülebiliyor. 14'lük bir anahtarla bunu yerinden sökebilirsiniz.